Yani Evrenseki Limanı'na geldim arkadaşlar. Burada genelde bir yürüyüş yapıyorum. Aynı gördüğünüz gibi şu anda bir e, üstümde zaten spor kıyafet var. Aynı zamanda baya bir kedilerimiz de var burada her zaman. Böyle de gösterebilirim. Örnek getireyim. Öncelikle şu güzel yeri göstermek istiyorum ben size. Gün batımına yakınız zaten. Bakın burada çok güzel bir Evrenseki deremiz var. Oteller bölgesindeyiz. Öyle gösterebilir, öyle görebilirsiniz. Evrenseki liman bölgesindeyiz. Burada güzel bir limanımız var, halk plajımız var, kafeler var. Yani yürüyüş için ideal bir yer. Ve tabii ki bayağı bir kedi de toplanıyor burada. Onları da size şimdi göstereceğim. Ama önce bakın arkadaşlar. Side Evrenseki'deyiz şu anda. Antalya Manavgat Evrenseki'de. Ve yanımda çok güzel bir kedi geldi şu anda. Karnı aç belli. Bunu önce burada bir besleyelim yolumuza başlamadan. Çünkü gel pis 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 pis. Yanımızda her zaman mama bulunuyor. Hadi al ye, al. Üç renkli bir kedi. Üç renkliler zaten genelde dişi oluyorlar. Daha önce de size önceki videolarda anlatmıştım. Yürüyüş çıktığımda her zaman yanımda şu kadar bir mama var arkadaşlar. Bu da yaklaşık zaten altı yüz yedi yüz gram bir mama var. Bu da zaten bayağı bir kedi doyuruyor. Bu ileride de üç beş kedi gördüm. Güneşleniyorlar. İster istemez bugün biraz e, güneş olsa bile burada gene bir soğukluk var. Çünkü dağlara kar yağdı. İleriye bir gidelim. Size buradaki kedileri de bir göstereyim aynı zamanda. Pis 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 pis. Gel bakayım, gel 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 gel. Sen acıktın mı? Gel bakayım, gel gel gel. Al. Al bakayım, al. Evet arkadaşlar. Gel. Gel sen buraya gel. Oteller bazıları açık burada şu anda. Çoğu kapattı ama. Şimdi biraz yolumuzu devam edeceğiz. Ondan sonra bakalım karşımıza kaç tane kedi çıkacak. Evet, bunlar da tabii ki orada. Genelde bayağı bir balıkçı oluyor burada. Onlara da mama veriyorlar tabii ki. Kedi, kedilere bir balık verirler. Mama derken yani balık verirler. Ama şu anda rüzgardan dolayı pek bir balıkçı yok arkadaşlar. Belki görünüyor mu ya da görünmüyor bilmiyorum ama arkadaki dağ da ta arkada görünüyor. Kar yağdı. Onun için bayağı bir poyraz var. Bir soğukluk var. E biz devam edelim. Yavaş yavaş.
Dediğim gibi buraya çok sık yürüyüşe geliyorum. Sen de güneşleniyor mu burada? Ha? Sen de ne yapıyorsun burada? Güneşleniyor mu yakışıklı? Evet, kedi güneşleniyor. Aç değil belli. Oteller bölgesindeyiz arkadaşlar burada şu anda. Merhabalar. Burada görebilirsiniz. Çok güzel otellerimiz var burada. Tatil bölgesindeyiz. Sahile sıfır. Burada kedi evler de oluyor aynı zamanda. Şu anda bir karşımıza çıkacak burada. Sağda olması lazım. Ya da inşaata girdilerse az ileride evimiz var. Ama bakın arkadaşlar, burada kedi ev vardı. Şu anda kaldırdılar. Ama mama kabı da var orada. Çünkü inşaat var şu anda burada. Ama kedileri gördüm orada. Karşımızda. Onlara doğru gideceğim şimdi. Canlı girebilmeniz için galiba bin abone şartmış. Bende de yeni açılmıştı. Az önceki soru sorduğunuz canlıya nasıl giriliyor diye. Evet, burada da çok güzel bir kedi var. Bakın arkadaşlar, doğaylı insanlar var. Kovanın içinde ne var acaba? Suyu var. Su var kedilere. Ve burada bunlara bir mama vereyim. Yere koymak istemiyorum şimdi. Bunlara bunları buraya çağıracağım. Gelin. Pis, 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 pis. Gel. Gel bakayım, gel. Gel. Ah, pis, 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 gel. Yani şimdi hem soğuk, hem rüzgar, hem gün batımına yakın. İster istemez kediler canlanıyor bu saatte. İleride biraz daha fazla kedi var. Onları da size göstereceğim. Şu anda bunları, bir kedi daha geldi. Gel bakayım. Gel gel gel. Gel yakışıklı gel. Gel. İyi, ne güzel. Köpekler de besliyoruz tabii ki aynı zamanda. Gel sen de burada ye. Şu anda burada hayvanları doyuruyoruz arkadaşlar.
İşte bunlar da uyudukça öyle. Bu biraz ürkek. Bakın arkadaşlar, arkadaki kedi. Neyse, rahat rahat yemeğini ye. Karşımıza daha kedi çıkar burada. Ondan eminim. Devam edelim. Dediğim gibi çok otel kapattı. Gördüğünüz gibi karşımızda her taraf otel. Böyle de görebilirsiniz arkadaşlar. Yani bu arkamızda direkt sahil. Öyle de gösterebilirim buradayken. Sahil, kum, güneş. Turistik bir yerdeyiz. Antalya, Manavgat, Evrenseki'deyiz şu anda. Bakın her yer kapalı arkadaşlar. Burada normal şartlarda iğne atsanız yere düşmez burada yazın. Bakın şu anda her yer sahili kaldırdılar. Onun için veriyoruz arkadaşlar. Kedileri hep besleniyor burada. Hem ben veriyorum. Başkası da veriyor. Gel bakayım buraya. Sen mamanın kokunu mu aldın sen? Ha? Gel bakayım. Evet, bir av köpek de geldi karşımıza şu anda. Yakışıklı bir köpek. Bakayım mama yiyecek mi? Gel, gel, gel. Nereye kaçtı bu? <laughs> Bu kedilerin yanında gitti kesin. Bir bakayım oraya. Buna mama verecektim. O da kedilerin yanına gitti. Dediğim gibi. <laughs> Neyse, karşımıza çıkar illa da ya da peşimize gelecek. Valla ben de hem köpeklere, kedilere, kuşlara önceki canlı yayında göstermiştim hep zaten. Özellikle dükkanımda baya bir kuş da birikiyor, köpek de geliyor. Ve kedi de zaten evde, iş yerde, sokaklarda günde artık kaç tane hayvana baktığımızı gerçekten sayamıyoruz. Ama klasik dört beş tane köpek de var günlük geliyor.
Her yer kapalı. Ama tabii ki besleyenden Allah razı olsun. Şimdi bir bakalım. Turist varken mi bakılıyor hayvanlara? Ona şimdi çözeceğiz. Çünkü çok güzel bir kedi ev var otellerde. Hey, mama, mama da var hayvanlara. Bakın arkadaşlar. Demek ki bakılıyor hayvanlara. Çok güzel bir otel. Tabii ki şimdi otel açık. Açık olduğu için de tabii ki mama da vardır illa orada. Kapalı oteller. Otellerin önünde pek mama göremedim maalesef. Commodore Elite Hotel, artı on sekiz bir otel. Güzel bir otel. Ve önünde kedi mama gördük. Şimdi geldiğimiz olan alan da çok kedi oluyor bu noktada. Hatta bir tane siyah beyaz kedi var orada. Kuş yakalayacağım diye uğraşıyor. Bana doğru bakıyor. Bir kedi daha gördüm. Şimdi bir bakalım. Aç mı tok mu bu kediler çözeceğiz. Pis, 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 pis. Pis, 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 pis. Gel. Gel bakayım gel. Korkma gel. Al. Al bakayım hadi al. Gel sen de gel. Çok güzel bir uzun tüy kedi var. Ayrıyeten. Gel. Pis, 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 pis. Siyah bir kedi de geldi. Pis, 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 pis. Gel buraya gel. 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 Hadi sen de gel. Üç tane kedimiz var burada. Tamam ya, korkmayın. Bu şekilde kedileri doyuruyoruz yürüyüş yaparken. Tamam, bakmayın öyle masum masum. Kediler genelde kısırlaştırıyorlar burada arkadaşlar. Otellerin sabit müşterileri var genelde. Alman, Alman müşteriler var. Her otelin kendine bir grup var Facebook üzerinde. Orada da her zaman aralarında para topluyorlar. Hem kısırlaştırıyorlar, hem mama alıyorlar, hem besliyorlar. Yani bizim ülkede yurt dışından gelen olan insanlar buradaki hayvanlara bakıyor. Bakın arkadaşlar, aslında hepsi bakımlı.
Hepsi de kilolu öyle baktığımda. Yani dediğim gibi yurt dışından gelen insanlara, bu hayvanlara bakıyorlar. Bu bir gerçek. Bu alanda bakıyorlar. Yolumuza devam edelim. Bir bakalım, ileride de bayağı bir kedi nokta var her zaman. Şimdi göreceğiz. Yani yavaş yavaş bu saatte zaten kediler genelde canlanıyorlar. Bakın arkadaşlar. Oteller çoğu kapalı dediğim gibi. Şimdi bu çöp değil, ondan sonraki çöp da aynı zamanda bir kedi nokta. Bayağı bir kedi oluyor orada. Yani sık sık buraya geldiğim için, yürüyüş yaptığım için, hayvanları beslediğim için tabii ki noktaları da biliyorum. Çünkü pandemide her gün burada beslemeye geliyordum ve karşımda ilk kediler çıkmaya başladı. Gel. Pis, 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 pis. Gelin bakayım, gelin, gelin, gel, gel. Pis, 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 pis. Evet. Bak, gördünüz mü arkadaşlar? Ne dedim size? Pis, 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 pis. Baya bir kedi var burada. Ve bugün genelde yere koymayı sevmiyorum ama burası gerçekten temiz arkadaşlar. Yani ne cam kırıntılar var, ne bir taş var, ne bir şey var. Onun için bu alanda yere koyuyorum arada bir. Gelin bakayım, gelin, gelin. Al. Evet, geldik bakalım. Hayvanlarımızı doyuruyoruz. Bu sokak hayvanlar hepimizin sokak hayvanları arkadaşlar. Benim değil bunları. Bu hayvanlar. Bu hayvanların sayesinde, bu kedilerin sayesinde bu alanda fare olmuyor. Veya başka bir şeyler olmuyor yani. Bunlar gerçekten hamam böcek de olmuyor, fare de olmuyor. İnsanlara pozitif enerji de veriyorlar. Yani bu hayvanların hiç kimse bir zararları yok. Öyle diyebilirim ben size. Ve şu anda bu hayvanları burada doyuruyoruz.
Arkada bir kedi daha geliyor. Bunu arıyorum. Bir tane şişman kedi var aynı zamanda. O da geliyor oradan şu anda. Pis, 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 pis. Bu kedi hasta değil. Biraz fazla kilolu. Gelen kedi. Gel bakayım gel. Pis, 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 pis. Gel bakayım gel. Gel. Gel bakayım, seni arıyordum zaten. <laughs> Bu kedi hasta değil arkadaşlar. Bu kedi dediğim gibi kilolu, yakışıklı bir kedi. Al sen de. Yani bu kediler bakın arkadaşlar, öyle yedikleri zaman gerçekten hem huzur verici hem mutlu oluyor. Mutlu oluyoruz yani açıkçası. Sen sonradan geldin. Belli. Al sen de ye bakayım. Yani burada şu anda Antalya Manavgat Çolaklı'da hayvanları doyuruyoruz arkadaşlar. Teşekkür ederim. Yani inanın bana bu hayvanların tek dertli karnı doyurmak ve sevilmek. Bakın arkadaşlar. Sadece sevilmek istiyorlar ve gerçekten kimse bir zarar vermiyorlar. Bunu da söyleyebilirim size. Teşekkür ederim. Eksik olmayın. Selamlar Ediz Bey. Enes Bey sağ olun. Yani hayvanlar burada tek dertleri biraz mama yemek ve sevilmek arkadaşlar. Senin ne güzel gözlerin var. Gel bakayım buraya. Kameraya bir bak. Millet seni bir görsün. Bakın karınları doydu. Mama koyayım şu anda. Yemiyorlar. Sevilmek istiyorlar. Yani bir karınları doyurmak ve sevilmek istiyorlar. Başka hiçbir şey istemiyorlar. Bakın. Şu anda peşime niye geliyorlar? Beni de sev diyor biri. Tamam. Gel bakayım. Gel bakayım. Seni de seveyim biraz. Sağ olun. Sizden Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Yani burada bugün sizinle bu anı paylaşmak istedim arkadaşlar.
Bizim sokak canlar bu şekilde doyuyorlar. Trump dükkanda. Dükkanı da kapattık. İyice bir oteller kapanmaya başladı. Turist olmayınca. Dükkanda yaşıyor bizim Trump Paşa. İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın? Tamam. Kedilerimiz doydular. Tamam. Orada da canlı yayın açacağım. Hatta biraz sonra gidebilirim. Bu gri kedi yeni geldi. Bu da bir... Gel bakayım buraya. Burada mama var, gel. Bak, bak burada var. Bak gel. Gel, sana da var. Bir bakalım. Biraz daha mama dökeyim ben buraya. Çünkü yediler de biraz da biraz sonra da bunlara bir şeyler kalsın. Biraz daha fazla dağıtayım. Ondan sonra yürüyüşüme devam edeceğim. Tamam hadi bol mama vereceğim size. Gelin. Gel bakayım sen de ye. Sen daha yemedin değil mi? Al. Al, akşam akşama da kalsın. Hey, kediler de bugün doydular. Doyurduk. Al bakayım hadi. Pis, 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 pis. Gel bu tarafa gel. Gel. Tamam, artık aç gözlük yapmayın kediler. Bakın her taraf mama var. Biraz da seveceğim ben sizi zaten. Korkma, kaçma. Dişi kedi kaçtı. <laughs> Üç renkliler hep dişi oluyorlar arkadaşlar bu arada. Evet. Sürpriz bir şekilde bunlara bugün mama geldi. Bizim hayvanlar.
Katılıyorum size. Herkes eline gelse zaten, elinden geleni yapsa zaten hiçbir aç hayvan çaresiz kalmaz. Çaresiz hayvan kalmaz tabii ki. Teşekkür ederim. İyi arkadaşlar, ben şimdi yürüyüşümü devam edeceğim. Size de bu Evrenseki Köprü sahili, buradaki kedilerin bir kısmını göstermiş oluyorum. Ben daha devam edeceğim. Bir dahaki canlı, canlı yayın görüşmek üzere. Ya yine bir besleme nokta olur, ya bir gezinti olur, ya dükkandaki kediler olur, ya evdeki kediler olur. Yani bütün gün zaten hayvanlarla iç içe yaşadığımız için bu canlı yayınlar bundan sonra artacak. Ve izlerseniz de çok seviniriz ve paylaşırsanız. Bir dahaki canlı yayın görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi akşamlar diliyorum.